Herkese merhabalar, ben Motorhino kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün KYMCO Türkiye'nin yedek parça merkezine gidiyoruz. Evet, KYMCO Türkiye'nin yedek parça merkezine gidiyoruz. Yanımda da Downtown 250 var. Birlikte gideceğiz. Yolculuğuma KYMCO'nun Downtown 250'si eşlik edecek. Yolda Downtown 250'yi de deneme fırsatı bulacağız. Nereye gidiyoruz? Şu an İstanbul'dayım. Buradan çıkacağız ve birlikte Kocaeli'ne gideceğiz. Yolda Downtown 250 hakkında da bir fikir sahibi olmuş olacağız. Size fikirlerimi de belirtiyor olacağım videonun ilerleyen dakikalarında. Birlikte yedek parça merkezini gezeceğiz. Zaten KYMCO Türkiye scooter konusunda o kadar başarılı ki ben yıllardan beri söylüyorum, scooter konusunda uzmanlaşmış bir marka. Ama geçmiş yıllardaki yaşadığınız belki kötü tecrübe olabilir yedek parçası konusunda. Ondan dolayı dedik ki araştırmacı gazeteci Motorhino gitsin kendi gözleriyle görsün ve size de göstersin istiyorum. O yüzden bugün Downtown 250 ile birlikte Kocaeli'ne gideceğiz. Yedek parça deposunu gezeceğiz. Bakalım bu arkadaşın yedek parçası var mı yok mu? Yani gözümüzle görmeden hiçbir şeye inanmayız biliyorsunuz ki. Sen ne kadar köklü bir firma, ne kadar köklü bir motosiklet markası olursan ol, değil mi arkadaşlar? Birlikte gidelim, birlikte görelim. Ve KYMCO'nun Türkiye parça dağıtım merkezine geldik. Aslında arkamda gördüğünüz bütün kısımda KYMCO'nun yedek parçaları var. Yani sen bugün Downtown 250 aldığın zaman bir parçaya ihtiyacın olduğunda, servise gittiğinde ya da bayiye gittiğinde benim işte hava filtresine ihtiyacım var, yağ filtresine ihtiyacım var. Atıyorum belki de farını çarptın, kırdın. Neye ihtiyacın olursa siparişler buraya düşüyor ve siparişleriniz buradan paketlenip sizlere ulaşıyor. Gelelim bir bakalım isterseniz birlikte depoya. Depo oldukça büyük. Belki koridorları şu an arkamdan net bir şekilde görüyor musunuz bilmiyorum. Ama koridorlar ucu bucağı belli değil ve görünmeyen kısımda da hala yedek parçanın devamlılığı var.
Biz bayağı güzel bir yol yaptık ve yolculuk yaptık. 100 kilometreden fazla yol yaptık Downtown 250 ile birlikte. Çok keyifli bir yolculuktu. Parça sürecini size göstermek istiyorum. Çünkü Türkiye'de bir çamur at izi kalsın durumu var ya. Hani bir şey söylersin ve bu kulaktan kulağa, kulaktan kulağa duyulur. Benim çevremde de çok fazla insan var. KYMCO alacağım, scooter konusunda çok başarılı, alayım mı? Ben diyorum ki al. 2020'den beri Doğan Trend adı altında satılıyor yani. Doğan Trend'in işte depolamasını, Doğan Trend'in gücünü kullanıyor. Neden almıyorsun? Ama bir parça sıkıntısı varmış. Diyorum ki hani bir problemin olduğun zaman zaten arkasındaki Doğan Trend'e güvenmen gerekiyor o noktada. Ondan dolayı biz de dedik ki bugün KYMCO Türkiye gelmek ister misin dedi. Tabii ki de dedim. Seve seve gelmek isterim ve bu depolamayı görmek isterim. Çünkü parça bizim için en büyük meselemiz. Scooter aldın, ne alırsan al. Eğer motorun parçasını bulamıyorsan o motordan mutlu olmazsın. Ben her seferinde bunu size söylüyorum. Ve birlikte gözümüzle bu parçaları göreceğiz. Ve birazdan yukarılara çıkacağız, rafların üzerine çıkacağız ve bu rafların içlerinde karıştıracağız. Bakalım bu parçalar neymiş, nerede ne varmış. Birlikte aslında fabrikayı gezmeye devam edeceğiz. Parça ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşanmıyor ama KYMCO Türkiye ile ilgili, yani KYMCO markası ile ilgili şöyle de küçük bir brief vermek istiyorum. KYMCO'nun kuruluşu Honda'ya, sonrasında BMW'nin C serisine, sonrasında Kawasaki'ye parça, yedek parça ve motosiklet bloğu üretmekle başlayan bir firma. Yani mekanik anlamda zaten güçlü olduğu için ve ben bunu zaten üretebiliyorum. Neden ben kendi motosikletlerimi üretmiyorum noktasını 1900'lü yıllardan bugünlere geldi. Bundan önceki distribütörüyle ilgili yaşanan problemler çamur at izi kalsın noktasına biz geldik. Parçaları görüyoruz ve size de gösteriyoruz. Yoldaki deneyimlerimden de tabii ki de birazdan bahsediyor olacağım ama şu an ben bir yedek parça ve paketleme kısımlarını aslında size göstermek istiyorum ufaktan. Rafların içerisine gezmek istiyorum. Bir forkliftin üstüne çıkarız belki. Birlikte size onları gösteririz, onları deneyimleriz. Yani buradaki yaşadığımız deneyim çok önemli ve değerli. Bazı şeyler kulaktan doğma bilgilerle olmuyor yani. Motor aldınız, evet çok güçlü. Böyle bir iddiaları yok. Ben en iyisiyim, ben çok güçlü motorlar üretiyorum gibi bir gayeleri yok. Evet güçlü motorlar üretiyor, evet çok kaliteli motorlar üretiyor ve zaten işleri scooter üretmek olduğu için ve yıllardır bunları yaptığı için scooter konusunda başarılı olduklarını düşünüyorum. Yani aklınızda bir KYMCO marka ya da Doğan Trend adı altında bir motosiklet almak varsa aklınızda bulunsun. Yani parça konusunda bir sıkıntıları yok. Şöyle de küçücük bir dedikodudan da bahsedeceğim. Videonun başında belki söyledim, hatırlamıyorum net. Ama İzmir'de belki fabrika açılabilir. Hani benden duymuş olmayın gibi de fabrika açılacak gibi. Yani yerli ve milli üretim noktasına getirmeye çalışıyorlar. Türkiye'de üretmek, Türkiye'de ya da toplamak ve depolamasını yapmak istiyorlar. Böyle olursa ne olur? Vergiler düşer, motorların fiyatları da çok yukarıya çıkmaz. Daha ulaşılabilir rakamlarda KYMCO'yu satın alabiliriz. Gidelim o zaman gezelim. Ve yedek parça kısmında yukarıya doğru çıkıyoruz. Size parça ve parça kutularının içerisine getireceğim. Neler var neler yok burada göreceğiz. Şöyle arkamdaki koridoru göstermek istiyorum. Çok fazla raf var. Ve biz şu an 3. kattayız. 4. kata doğru gidiyoruz. Her katta böyle bir parça stoğu var. Yani parça konusunda ben sıkıntı çekiyorum demeyin. Öyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu kadar parçadan. Elimizdeki rastgele attığım parça yine KYMCO'nun bir parçası. Şuraya bakalım. Bu da KYMCO'nun bir parçası. Aşağıya geliyorum, yine aynı şekilde. KYMCO'nun diğer parçaları. Demiştim ya aşağıda. Hava filtrem yok. Gelmedi. Öyle bir şey yok. Bakın elime attım, hava filtresini buldum hemen. Diğer parçalarına da bakalım. Ya bu arada inanılmaz stok var. Ben size şöyle küçük küçük gösteriyorum ne var ne yok diye. Hepsini göstermeye kalksam sanırım ne video yeter ne gün yeter bize. Şöyle aşağıdaki parçalarını da göstereyim size. Burası da tamamen şu alabildiğine kadar koridoru görüyorsunuz ya. Hepsi Doğan Trend'in ve hepsi KYMCO'nun parçaları. Burada da parçalar devam ediyor yine. Raflarda görmeye devam ediyoruz. Burada ne var? Daha büyük parçaları var motorun. Şöyle göstereyim size de onları. Böyle aradan no name seçiyorum şu an. Bu ne? Gaz teli sanırım. Gaz telini de bulduk. Parça sıkıntısı çekiyorum demeyin. Bakın hepsini gösteriyorum neler var neler yok. Öyle bir problem kalmamış yani parçayla ilgili. Doğan Trend'e geçtikten sonra öyle bir parça sıkıntısı kalmamış. Şöyle küçük parçalarına bakalım. Bulunduğumuz alanda siz bir parçanın siparişini verdiniz. Sipariş bulundu, raflardan getirildi. Bu alanda toplanıyor. Toplanan parçalar da bayilere göre paketleniyor ve o bayiden kaç tane sipariş verildiyse kolileniyor ve bayiye doğru yola çıkıyor. Yani bu hızlı bir süreç. Bunu da soracağız. Kaç günde paketleniyor? Bu parçalar bayiye kaç günde ulaşıyor? Bu da önemli bir nokta bizim için. Onu soracağım ama şu anda paketleme kısmındayız. Sizden gelen siparişler burada paketleniyor. Ekrana düşüyor. Barkod kodları çıkıyor. Raflardan ürünler getiriliyor ve burada hepsi paketlenip yola çıkmaya hazırlanıyor. Bunun hemen arkasında da araç teslim noktası var. Bu paletlerin üzerinde istiflenerek tırla yeni yolculuğuna doğru yola çıkıyor. Şu anda zaten devam ediyor. Bir de bu kaç günde sürüyormuş bu sistem? Bunu da birilerine soralım buradan. Şu an ortalama burada göremediğim kadar parça var elinizde. Ortalama kaç tane parça var şu an? Tahmini şu kadar elimizde modelin parçası var. Yani her motorun parçası var sanırım.
Şu anda Şu anda KYMCO'ya ait 38.000 adet parçamız var. Yerimizde 12.500 metrekare yerimiz var şu an. Bunun 8.500'ü kapalı alan, 3.600'ü açık alan.
9 ayrıyetten KYMCO harici 9 markamız daha var bizim.
Evet.
O markaları da merak edenler Doğan Trend'i araştırarak bulurlar, öğrenirler zaten. Burada tecrübeliyiz motosiklet tarafında. Bu şekilde işlemlerimizi yürütüyoruz burada.
Yani ben geldim bayiye ya da servise parça bulamadım. Siz de bana parça göndermediğiniz gibi bir geri dönüş alamazsınız artık.
Dediğim gibi stoklarımızda varsa deriz ama onun da aciliyetini hava yollarıyla gideririz.
Size geçtikten sonra. Süper.
Evet. Bizim bile biliyorsunuzdur herhalde, takip ediyorsanız.
Vallahi harikasınız.
KYMCO'nun İzmir'de fabrika başlandı. Devam ediyor şu anda.
Fabrikanıza beni de çağıracak mısınız? Ben de İzmir'deyim.
İnşallah tabii ki her zaman.
Oraya da gelip görmek isteriz.
Tabii ki, tabii ki.
Vallahi deponuzu geldik gördük. Parça ile ilgili bir sıkıntı yaşanmayacağını ben dedim ki videonun başında biz görmeden inanmayız. Araştırmacı gazeteci kimliğimizle geldik, kurcaladık, raflara baktık, didik dedik, baktım neler var neler yok diye. Bir de böyle videonun başında da şey demiştim. Benim hava filtrem yok. Gönderir misiniz? Yukarıda hava filtresini buldum ben bu arada. Karıştırırken rafları onu da buldum.
Ne güzel işte.
Yani arayan ve isteyen aslında buluyor ve sizden de bir olumsuz dönüş alma ihtimaliniz de yok ki kadar az.
Aynen. Aynen. Yok yok. Dediğim gibi yoksa bile stoklarımızda bunun aciliyeti için biz hava yolları ekipmanlarımızı kullanıyoruz. Ve bunun ücretini de kesinlikle müşteriye veya bayimize yansıtmıyoruz.
Bunu yapabilmeniz için de zaten sizin şirketinizin ve holdinginizin gücü de burada büyük bir etkisi var.
Aciliyet bizim için çok önemli. Evet, evet, evet. Evet, evet. Arkamızda Doğan grubu var. Evet, evet. Aynen öyle.
Doğan Holding ve Doğan Trend olarak var olduğunuz için bu kadar parçayı hızlı ulaştırabiliyorsunuz.
Evet.
Lojistik anlamında da çok hızlısınız.
Tabii, tabii, tabii. 25 personeliz burada biz. Yetiyoruz yani, sıkıntımız yok.
Tek yaptığınız zaten buradan parça tedariğini sağlamak.
Evet. Tek iş, evet, burası depolama ve lojistik merkezi.
Süper. Çok teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
KYMCO'nun yedek parça merkezine gelmişken ve de yol arkadaşımız Downtown 250 ile gelmişken ondan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Çünkü belki aklınıza bir Downtown 250 almak var. Onunla ilgili böyle uzun yol deneyimimden de bahsetmek istiyorum. Çünkü İstanbul'dan kalktık, Kocaeli'ye kadar geldik birlikte. Uzunca bir yol yaptık. Motorun yoldaki performansından şöyle size kısaca bahsedeyim. Motorun iddialı olduğu kısım konforu. Gerçekten KYMCO'nun da iddialı olduğu kısım bu motorun çok konforlu olması. Çünkü sele hacmi çok büyük, çok geniş bir motor. Yani yolda oturduğunuz zaman evinizdeki berjerinizde oturuyormuş gibi hissedebilirsiniz. 196 kilogram ağırlığı var. Maxi scooter olarak geçtiği için bu kilogramları yolda hissetmiyorsunuz. Genel itibariyle baktığımız zaman ortada çok gövdeli bir motor var. Maxi scooter anlayışını dolu dolu size yaşatabilecek tarzda bir motor var. Farlar çok büyük, motorun gövdesi çok büyük, çok kallavi ve çok geniş bir motor. Şöyle size Uzunlarını da yakayım. Aydınlatma konusunda da bence çok başarılı. Aydınlatma konusundan bahsetmişken de ekranlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü özellikle tünel gibi yerlere girdiğimizde karanlık ortamda ekran o kadar böyle evriliyor ki oradaki ekranını ben çok beğendim. Çünkü ortadaki kadran değişiyor, yandaki ekranlar değişiyor ve özellikle ne kadar manuel gibi gözükse de aslında dijital ekran var. Ve telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Navigasyon özelliğinin ortadaki o büyük olan kadran kısmında olmasını da çok sevdim. Komple ortadaki kadran kalkıyor ve navigasyon özelliğine geçiyor. Ondan dolayı çok net bir şekilde yolda sürekli acaba nereye gidiyorum diye düşünmüyorsunuz. İşte 100 metre sonra sağa, 200 metre sonra sola gibi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben motorun kadran kısmını çok beğendim. 100 kilometrelerde ortalama sürüyorsanız rüzgarı çok hissetmiyorsunuz. Öyle bir sallama vesaire de yapmıyor. Konfor kısmında da 100 ve 120 kilometrelerde inanılmaz konforlu bir sürüş yapabilirsiniz. Ben böyle 140'larda falan zorlaya zorlaya geldim. Bana mısın demedi, ısınmadı çünkü sıvı soğutmalı bir motosiklet. Eğer yaz aylarında kullanacaksanız motor sıcaktan bayılmayacak. O da motorun bence artı özelliklerinden bir tanesi. İki tarafında küçük cepleri var. Gerekli olan eşyalarınızı koyabilmeniz, evraktır, anahtardır vesaire koyabilmeniz için. Belki şuraya şöyle bir şey eklenmesini isteyebilirdim. Kontağı kilitlediğiniz anda bu iki gözün de kilitlenmesini isteyebilirdim. Hani ben eşyalarımı burada bıraktım. Kalsın, yanıma almak zorunda kalmayayım. Kilitledikten sonra hala bu yanda taraftaki gözler açılabiliyordu. Oturuş pozisyonu olarak da çok rahat bir motor. Hani böyle yolda giderken ayaklarınızı öne doğru uzatıp da böyle keyifli keyifli de yol yapabilirsiniz. Dijital anlamda çok yeterli ve çok donanımlı bir motor bence. Eğer artçınızla gitmek istiyorsunuz, artçınızla uzun yol yapma isteğiniz var. Sisi var, bazı motorlarda opsiyon olarak geliyor. Ama motorun kendisinde yani direkt aldığınız zaman üzerinde sisi barla geliyor. Sisi bar özelliğini de sevdim. Renk olarak, karakter ve tasarım olarak çok dikkat çekici bir motor. Ben tercih eder miydim? Ben tercih ederdim. Özellikle şehir içerisinde çok fazla kullanacaksam, şehirler arası da bir yol yapmayı düşünüyorsam, iki kişi de kullanmayı düşünüyorsanız eğer bu motor size göre, sizin uygunluğunuza göre olabilir. Motorun konforuna diyecek bir sözüm yok. 21 beygir, 21,5 Nm torku var. Tork beygir denklemi çok güzel. Yolda ara hızlanmalarını çok sevdim. 140'a geldim diye bayılmadı. Yolda yorulup 130'lara, 140'lara, 120'lere falan düşmedi böyle 140 kilometrelerden falan. Yolda bayılma gibi bir durum da yaşatmadı bana. Ondan dolayı sevdim. Hem ekonomik hem konforlu bir motor arayışınız varsa size uygun bir motor olabilir. Bu arada aynalarını da söylemeden geçmeyeceğim. Hazır böyle gözümün önündeyken takılmışken gözlerim.
Abi böyle kocaman bir LCD televizyon gibi arkayı çok net bir şekilde görüyorsunuz. 140'larda hiç vibrasyon yok, hiç görüntü kaybı yok. Hiçbir şekilde sizi böyle sarsacak, yoracak bir motor değil. Ondan dolayı o kısmı da gayet başarılı olmuş. Sizin merak ettiğiniz, benim eklemediğim ya da söylemediğim bir şey varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Onun dışında biz motordan memnun kaldık. Yedek parçasında birlikte gezdik, gördük. Yedek parçayla da ilgili kafanızda bir soru işareti kalmasın. Servislerde yine aynı şekilde Doğan Trend güvencesi altında olduğu için servislerle ilgili de bir olumsuz durum yaşayacağınızı düşünmüyorum. Kişisel anlamda sizin sorularınız ve sorunlarınız varsa yorumlar kısmından benimle paylaşın. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bay bay.